Şimdi göstereceğim Mikhail Tal oyunu, onun çok az bilinen oyunu ama belki de en güzellerinden birisi. Bunu bana sevgili dostum Serdar Çelik anımsattı. Beyazlar Filip, siyahlar Tal, sene bin dokuz yüz yetmiş üç. Filip C dört ile İngiliz açılışına girmiş. E beş, at C üç, D altı. Tal'in ikinci hamlede at çıkmayıp da piyon sürmesi ilginç ama şimdi fikir anlaşılacak. G üçe fil E altı gelmiş ve C dört piyonunu istemiş. Beyazlar şikayetçi değil çünkü B üçte filini B ikiden geliştirecek. Ama şimdi Tal'in hamlesi tam bir sürpriz olmalı. D beş sürüşü. Neden mi? C D beşten sonra fil D beş yapınca at alır D beş ile beyazlar siyahların güzel filini alabilir. Ama devam ettirelim analizi. Vezir D beş, at F üç yapınca H bir kalesi istendi. Şimdi E dört, at G bir yapınca satranç o kadar zengin bir oyun ki bu durumda çok ilginç bir taktik fırsat var. Bunu da iki kalenin çaprazının açık olmasından yakalıyoruz. O da vezir D dört ile A bir kalesini istemek. Kale B bir gidince dikkat edin, satrançta ustalık kursunda anlattığım gibi korunmayan taşlara bakıyoruz. Çaprazı açıksa kaleler kontrol edilmeli, korunmayan taş olarak kabul edilmeli ve bu noktada E üç hamlesi geliyor. E F iki mat istiyor. Almak zorunda değil, F üç sürebilir ama F alır E üç veya D alır E üç yaparsa vezir E dört gibi çok sıra dışı bir çatal var. İşte bu sebeple geriye dönelim B üçe. Tal bunun sayesinde D beş yapabiliyor. Rakibi de alamıyor. Fil G iki oynuyor. Ve şimdi hareketli merkez piyonu ilerliyor. At da geri gidiyor. Diyeceksiniz ki niye geri gitti? Çünkü at B bir yerine at E dört gelirse F beş var. At G beş yapınca B yedi piyonu istekli olduğu için hemen boştaki atı alamıyoruz. Ama fil C sekiz çekince bu atın başı dertte. D dörde at B bir devam edelim. At C altı, D üç ve şimdi çok ince bir hamle. Burada sıradan bir oyuncu atını veya filini geliştirebilir. Ama Tal vezir D yedi yapıyor. Genelde böyle parlak oyunların kombinezon kısmına dikkat edilir. Ama o parlak kombinezonları getirenler konumsal üstünlüklerdir ve açılıştaki oyun ortasındaki ince hamleler hazırlar bu kombinezonları. Vezir D yedi hamlesi beyazların şah kanadını felç ediyor. Şimdi beyaz at F üç oynarsa Tal hemen fil H üç oynayacak ve şöyle standart bir saldırı var. Roka H beş, at D iki, H dört.
Eğer alırsa beyazlar, almazsa da atak devam edecekti. Kale alır H dört, G H dört, vezir G dört. Siz oyunda bunları görmüyorsunuz ama bu arkadaki fikirler oyunun farklı yönlere savrulmasını sağlıyor. Ve geriye dönelim. D üç hamlesine vezir D yedi hamlesi belki de oyunun en kritik hamlelerinden birisi. Devam edelim. A üç A beş oynanmış. Vezir D yedi A üç oynadı B dört fikriyle. Siyahlar A beş oynuyor. Vezir C iki, bakın beyazlar şah kanadını geliştiremiyor, atını çıkamıyor bir türlü. Fil E yedi. At D iki ama artık siyahların da gelişmesi gerekli ve F piyonuna ihtiyacı var saldırıda, merkezden saldırıda. Tal F beş sürüyor. Zaten beyazlar yeterince geri kaldı diyor. İleride E dört fikirleri var. Filin vezirin yolunu tıkıyor. Beyazlar da nihayet at G F üç çıkıyor. Ve şimdi burada at H altı. Neden mi? At G beşi engellesin fil diye. At F altı çıksa at G beş hamlesi gelebilirdi. Rok, rok. Fil B iki ile gelişim. Şimdi Tal at G dörtte şah kanadına atını bir götürüyor şöyle. Tabi böyle bir at geldiği zaman insan tedirgin olur. H üç sürmeyi düşünür. Bu oyunun analizlerini görmedim. Bilgisayara verdiğim zaman da, analiz ettirdiğim zaman da burada şimdi göstereceğim hamleyi vermiyor. Ben sadece şöyle düşündüm. Tal gibi çılgın birisi böyle bir durumda ne yapardı? O zaman aklıma şu hamle geldi. Tal atı geri dönecek değil ya burada. Yani at F altı yapacak değil ya, at G beş var. E herhalde burada atı böyle koyacak. Ya F ikiye ya E üçe şah kanadını atacak şekilde bir hamle yapacak. E çatal olduğu için alınmalı. Şimdi D alır E üç yapacağız. Atı istedik. At B bire giderse şimdi burada değişik hamleler var. F dört. Şimdi şu E üç piyonuna dikkat edin. E iki piyonunu tıkadı ve vezir kanadıyla şah kanadı arasında bağlantıyı kesti ve zavallı şah burada kaderini beklemek zorunda. Bir sürü taşı, siyahların taşı şah kanadına bakıyor. Mesela burada G dört yaparsa H üç düşmesin diye bir de at D dört koyabilir. At alır D dört veya fil alır D dört yapsın. At D dört'e de var. E D dörtten sonra alet alttayız ama hadi oyna diyoruz. Artık burada H beş mi yapar Tal, G dörde mi çakar, kale F altı, kale G altı mı gelir? Ya şu duruma bakın. Vezir şah kanadına yardımcı olamıyor. At bir yerden çıkamıyor. Kale bir işe yaramıyor.
Bilmiyorum, bana hak verir misiniz? Ben böyle bir şey olabilir belki diye düşündüm. Bilgisayara verdiğimde beğenmiyor ama biraz ilerletince bilgisayarı ikna etmeye başlıyorum. Yavaş yavaş efendim artı ikilerden artı birlere düşüyor. Giderek kötüleşiyor. Çeşitli varyantlar var. Neyse, oyuna dönelim. Fil B ikiye at G dört dedik. Şimdi kale A D bir gelmiş. Kale A D sekiz. Tal de kalesini geliyor. Tabi burada kale F E bir oynuyor. E, H üç yaparsa yine burada at E üç, çatal, F E, D E, at B bir, at D dört koy, at D dört, E D dört benzer şeyler oluyor. Yine zavallı beyaz şah kaderine razı olmak zorunda. Şimdi oyuna dönelim. Kale A D sekiz dedik. Kale F E bir, fil C beş oynuyor Tal. Yani kader ağlarını örüyor. Şaha karşı buradan bir şeyler olacakmış gibi. Beyaz at G beş yapınca şimdi burası oyunun ilginç yerlerinden birisi. Tal saldırıya geçiyor. E dört. Şimdi burada beyazlar at F bir oynamış. Yani öyle tedirgin ki aletlerini savunmaya çekiyor. Eğer E dörde at F bir yerine at alır E altı, vezir alır E altı ve D alır E dört ile boştaki piyonu alırsa iki tane devam yolu var. Çat diye vurabilir at alır F iki. Zaten o at niye geldi oraya? Feda edilmek için. Alırsa şah F ikiye D üç ile vezir kazanıyor. Diğer bir devam yolu D alır E dörde dönüşümde bu sefer farklı olarak D üç sürebilir. Filin yolunu açabilir. Söylemiştik size, buradan aletler bakıyor, hazırlık geliyor. E D üçe fil F iki, şah H bire, fil E bir ve oyunu kazanır. Geriye dönelim. E dört dedik burada. Güce bakın, E dört. Yani öyle bir şey ki beyazlar tek kale savunma yapıyor. Bütün adamlarını kalenin önüne dizdiği gibi at F bir yapıyor. Şimdi vezir E yedi. Ver atı. At alır E altı, vezir alır E altı. Siyahlar olabildiğince ilerlemişken, saldırganken şu beyazın aletlerine bakın. Yani ikinci yatayı geçen aleti yok. Beyaz en sonunda H üç sürmüş. Çünkü bir noktada E üç gelecekti. Şimdi burada H üç sürüşüne Tal ileri gitmeyi kafaya koymuş, fedayı kafaya koymuş. Atı kaçmak yerine uzunca süredir planladığı E üçe piyon sokma fikrini uyguluyor. Daha önceki at E üç analizinde zaten piyon E üçe girdiğinde rakip şah tamamen felç oluyor. Vezir kanadı şah kanadı bağlantısı kopuyor demiştik. Ne olursa olsun yapıyor bunu Tal ama bu sefer ne karşılığında? Şimdi at boşta alıyor H G dört.
Şimdi burada Tal durmuyor, F dört ile devam ediyor. Tamamen tıkandı burası artık. F dörde beyazların yalnız fil D beş hamlesi var. Bu fil D beş sadece kalite kazanmıyor. Çünkü kale D beş yapmak zorunda. C D beş yapınca çatal da yemiş halde. Yani dikkat edin, biraz önce bir at bıraktı. Attan sonra bir de kale bırakıyor. Çünkü neden çatal? Çatal diyoruz ama vezir D beş yapınca vezir C dört var. Vezir değişecek halimiz yok. Burada D beşi alınca şimdi siyahlar atağına devam etmeli. E alır F iki şah. Şah F iki. F alır G üç. Açarak şah. Açarak çifte şah. Şah G üç alırsa hızlıca kaybeder. Fil D altı. Şah H üç. Vezir H altı. Şah G iki. Savunma atının yok edilmesi. Kale alır F bir. Şah F bir. Vezir H üç. Şah F iki. Fil G üç. Şah F üç. Gel ortaya şah. Geriye gitse de mattı. At E beş. Şah E dört. Vezir G dört. Mat. Hikayenin sonu. Diğer bir varyantı da mat ama oyuna dönelim. Şimdi ne demiştik? Çatalı yedi, E F iki, Şah F iki, F G üç gel, Şah G bir dönmüş. Şimdi burada aslında Tal hızlıca kazanıyor. Neye kazanıyor? Vezir H altıya. Vezir H altı yapınca şimdi tehdit kale F bir ve vezirle mat etmek. Savunma taşını ortadan kaldırıp at G üç yapınca vezir E üç şah, şah H bir. Çünkü kale F iki gelecekti şah G ikiye. Vezir G üç ve yine mata çare yok bu durumda. Kale F iki gelecek veya tempo ile vezir H üç şah fil D altı gibi hamleler de var. Ne var ki Tal yine kazandığını düşünerek şah G bire vezir alır G dört yapıyor. Büyük olasılıkla bir savunmayı görmüyor. Vezir G dörde şimdi D C altı yapınca herhalde vezir H üçte oyun bitti diye düşündü Tal. Kale F bir var. Ama E dört savunması var. Benim tahminim bu hamleyi de görmüştür. E dörde belki de görmediği hamle burada. D alır E üçten sonra şah, şah sekiz, vezir C dört, şah sekiz, kale iki, kale F iki yaptığında buradan mata çare yok gibi gözüküyor ama beyaz vezir G ikiden matı tutuyor. Şu anda tam dibine geldiğimizde görebiliyorsunuz ama bunları çok çok önceden hesaplamanız lazım. Belki de zaman sıkışması vardı.
Şimdi geriye dönelim. Ne dedik? F G üç geldi. Vezir alır G dört. D C altı. Bakın şu anda siyahlar bir ordu taş geride. Bir kale bir at. Vezir H üç, kale F bir istiyor dedik. E dört imdadı yetişti. Şimdi yandan vezir koruyor. Hep şunu söylüyorduk zaten. E üçe bir piyon girse iş bitiyor diye. Burada vezir kanadından destek alabiliyor siyahlar. Şimdi yine de E dörde kale F iki var. Can sıkıcı şey burada veziri verebiliyor beyazlar. G F iki, şah F ikiden sonra vezire karşı beyazların bir sürü taşı var. Şimdi B C altı alacağız artık. Kale E iki. Vezire beyazların iki kalesi ve bir atı var. Hiç az değil. Vezir H dört, at G üç, fil D altı, E beş, fil alır E beş. Kale E beş yaparsa vezir F dört, şah var. Beyazlar bu durumda piyonu bilerek veriyor. Çünkü kalesine E dört karesini açıyor ve atına. Şimdi burada beyaz kale G bir gelmiş ve bu noktada siyahlar sessiz bir hamle yapıyor. Tal hep vezir hamleleriyle ünlü, sert hamleleriyle ünlü. Tal sakince G altı sürüyor. Allah Allah, yani vezirle hamle yapmak mümkünken şah çekmek var, fil hamlesi var. Bu hamle nereden çıktı? Hani daha önce Tal'le ilgili bir hikaye anlatmıştım ya. Vaskova söylüyorlar, sakın Tal'in gözüne bakma, niyetini anlar ve o istemediğin hamleyi yapar diyor ya. Hakikaten Tal rakibin niyetini anlamakta çok güçlü bir oyuncu. Şimdi beyazların kale E dört oynamaya niyetlendiğini görüyor ve bu riskli hamleyi yapıyor. Riskli çünkü beyazlar doğru hamleyi bulsa Tal'in kaybetme şansı da var. Ama Tal rakibine bu tuzağı kurmaktan çekinmiyor. Ya kazanacağım ya kaybedeceğim diyor ve şimdi beklendiği gibi beyaz kale E dört yapıyor. Oysa ki burada kale G iki yapmalıymış ve üstün. Ha ondan sonra neler olurdu? Tal yine tuzaklar kurar mıydı, kandırır mıydı bilmiyorum ama kale E dört sorudur. Tam Tal'in beklediği hamle. Vezir H iki şah. Mecburen kale G iki. Zaten beyazlar bunu bekliyordu. Fil alır G üç, şah, şah F üç. Şimdi ne oldu? Vezir istekte, fil istekte. O fili de alınca artık beyazlar rahatlayacak. Tal vezir H üç oynuyor. Fili kaçmak istiyor şimdi. E, beyazlar da alacak. Kale G üç alıyor. Hop, şimdi dikkat. Vezir F bir şah. Şah G dört. Vezir F beş şah. Şah H dört. Vezir H beş sürpriz mat. Azrail'den ve Mikhail Tal'den kaçış yok.